Remax Toprak Gayrimenkul'ün açılışındayız. Neler söylemek istersiniz?
Başkanımız Murat Mehmet Çalık öncülüğünde Beylikdüzü'müze her gün değer katmaya çalışan bir ekibin parçası olarak da burada böyle güzel bir işletmenin açılmış olması, burada Beylikdüzü'ne istihdam sağlamış olması, Beylikdüzü'nün e, ticaretine, emeğine, bereketine katkı vermiş olması bizim için ayrıca bir keyif ve burada olmamızı destekleyen bir e, sebep olmuştur. Böyle güzel işletmelerimizin çoğalmasını, Allah hayırlı uğurlu bereketli kazançlar vermesini diliyoruz. Arkadaşlara e, gayrimenkulün ya da sektörün bu kadar zor kabul edildiği bir zamanda bu cesaretli adımlarından dolayı tebrik ediyoruz. Muvaffakiyetler ve hayırlı bereketli kazançlar diliyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Biz de size Lonca Medya olarak teşekkür ederiz.
Ben sizlere teşekkür ederim. Sağ olun.